Evet, Odessa'da güzel restoranlardan biri. Adı Hinkalinya. Şöyle çok güzel bir içeriğe sahip. Gelirseniz mutlaka uğrayın. Peynirli. Bunun ismi Hinkali. Bu bu şekilde elde yeniyor. Bunun diğer peynirli harici çeşitleri de var, etli falan. Bunun suyunu böyle hüpletiyorlar. Şu arka tarafı yenmiyor. Orası tamamen hamur. Gayet güzel. Bu da bir başka Gürcü yemeği haçapuri. Ortasındaki yumurtayı patlatıp içindeki kaşarla karıştırıyorsunuz. Sonra yiyorsunuz yani, sonrası öyle. Gayet lezzetli. Benim Odessa'daki favori yemeğim bu. Fiyatı da hinkalinler, o yuvarlak toplar 13 grivna. Bu 95 grivna. Gördüğünüz gibi hesapta böyle gidiyor. 201 grivna.